Rahmi, ben geldim eve. Alışveriş yaptım. Bütün elim kolum dolu da. Çocukları alamadım. Sen bir arada getiriver. Başıma neler geldi neler anlatacağım sana. Alo? Alo? Alo Rahmi?
Efendim Mukaddes.
Ay ödüm koptu be. Niye evdeyim demiyorsun? Aklım çıktı ha. Çocuklar nerede? Ne zaman geldin sen?
Geç içeri Mukaddes, geç.
Çocuklar nerede dedim.
Gül mutfağındalar, dükkandalar.
Ha, ben onları sana emanet ediyorum. Sen de gidiyorsun onlara. Oh be!
Bağırma bana, geç otur şuraya.
Ne oluyorsun sen ya?
Ne olduğunu ben sana soracağım.
Anlaşıldı, Kadir Bey doldurdu seni değil mi? Kim bilir ne yalanlar attı. Bak ben sana her şeyi anlatacağım Rahmi.
Ben dinlemek istemiyorum artık seni. Dinlemek istemiyorum. Geç otur.
Rahmi zaten sinirlerim tepemde. Söylesene ne anlattı benimle ilgili.
Mukaddes otur.
Git çocukları al, Elif çıkmıştır. Hadi.
Mukaddes otur dedim sana, otur. Seninle ciddi ciddi konuşmamız lazım Mukaddes. Çünkü artık burama kadar geldi. Sen ortalığı karıştırmadan duramıyorsun Mukaddes.
Ben bir şey yapmadım ki Rahmi. Dinlemiyorsun sen beni.
Anlamıyorum ben seni, anlamıyorum. Hiç kimseyi sevmiyorsun. Kimseye kıymet vermiyorsun sen Mukaddes. Aklın hep kötülüğe, hep fesatlığa çalışıyor senin.
Rahmi fazla oluyorsun sen ha.
Sen insanları üzmekten zevk alıyorsun. Herkesin arkasından iş çeviriyorsun. Fatmagül'ün hayatını mahvettin. Hala niye uğraşıyorsun onunla? Ha, niye uğraşıyorsun? Bu beni kaçıncı mahcup edişim Mukaddes? Kaçıncı ezip geçişim beni?
O kardeşin söyletiyor bunları değil mi? Git böyle böyle de diye biliyorum ben.
Alma kardeşimin günahını, alma. Onlar burada yok. Kerim'le gezmeye gittiler.
Oh, sefaları olsun işte.
Yaşaranlarla işbirliği yaptın da bilmiyor daha.
Rahmi, ben sana anlatacaktım zaten. Kadir Bey ne dedi bilmiyorum ama şöyle oldu.
Ben boşanmak istiyorum Mukaddes. Olmuyor. Yapamıyorum ben artık seninle. Allah var. Denedim. Çok denedim. Her seferinde görmezden geldim. Çocuklarımın anası dedim. Huyu böyle, ne yapayım dedim. Düzelir bir gün dedim. Ama her seferinde utandırdın sen beni. Her seferinde. Mahcup ettin beni. Ama artık bıçak kemiğe dayandı Mukaddes. Uslanmıyorsun sen. Akıllanmıyorsun hiç. Hep zarar veriyorsun çevrendekilere, bize. Zararın neresinden dönsen kârdır demişler. Ben kararımı verdim. Boşanacağım ben.
Yeter artık Mukaddes. Bitti bu kadar. Boşanacağım.
Mehmet dur dur. Sen götür bunları, ben bakarım. Alo, Gül Mutfağı buyurun. Bir dakika lütfen. Mehmet, Murat'a söyle de biraz bebeği sallasın. Ha, buyurun. Duyamadım, evet. Ha, yarım kilo. Anladım, adresinizi alayım ben. Yalnız elemanımız serviste. Yarım saat sonra gelecek, olur mu? Peki, iyi günler. Bebeğim, canım benim. Ne oldu yavrum? Bebişko. Ağlama ne olur. Ağlama.
Efendim.
Murat oğlum biraz kardeşini salla. Aa, bu ne hal?
Oyun oynadım.
E ne yaptın oğlum? Bütün çamur içinde kalmışsın sen.
Köfte yaptım topraktan.
Tamam, hemen git elini yüzünü yıka. Hadi annen çok kızar sonra.
Sonra Lodos'la oynayayım mı?
Koş temizlen. Annen kızacak. Çabuk. Ben de yedeğim var mı bakayım. Alo buyurun.
Abla iki porsiyon ev baklavası istiyorlar.
Sen hazırla lütfen. Tamam. Evet.
Bunu da yaptılar işte. Ayıp be ayıp, çoluğum çocuğum var benim. Hiçbir vicdan yok bunlarda.
Sende var mı ha? Sende var mı? Sende vicdan olsa gitmezdin de onların yanına.
Sana da yazıklar olsun. Kırk yıllık karını üç kuruşluk adamların lafına sattın. Göstereceğim ama ben size, göreceksin. Murat nerede?
Size de.
Murat nerede dedim.
Ya bağırma, ne oluyorsun?
Nerede o? Nereye sakladınız bunu?
Tuvalette. Bağırma, müşteriler rahatsız olacak.
Utanmıyorsunuz değil mi hepiniz birden benimle uğraşıyorsunuz ha?
Kim kimle uğraşıyor Mukaddes Hanım? Kendine gel.
Aile meclisi toplandı, bu karara mı varıldı?
Mehmet, kapıyı kapatır mısın lütfen?
Ayıp be, Allah'tan kork. Evden attığınız yetmedi tabii. Şimdi kocadan ayırıp beni sokağa atacaksınız değil mi?
Sen önce bir sakin ol da önce bir marifetlerini anlat bana.
Senin kocan olacak adam var ya, işte o zaten anlatacağını anlatmış.
Hey hey hey, ağzını topla sen bir.
Bu zavallıyı da doldurmuşsunuz salmışsınız üstüme tabii.
Alma kimsenin günahını, alma. Kimse bana bir şey demedi bir kere.
Allah Allah! Sen de göreceksin gününü Rahmi. Elin lafına inanıp karını boşamayı biliyorsun ama. Boşanan da herkes muradına ersin. Kardeşin de rahat etsin.
Sen bir otur bakayım şuraya.
Dokunma bana fesat kumkuma. Bıktım artık ben sizden. Canıma tak etti be. Ben de insanım ben de. Boşanacakmış bak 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 bak.
Olur mu öyle şey canım? Rahmi sinirle söylemiştir onu.
Vallahi umurumda bile değil. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Ben boşanırım, çocuklarımı da alır giderim. Sen sağ ben selamet, umurumda bile değil. En azından kafam rahat eder.
Nereye alıyorsun çocukları ve nereye alıyorsun?
Ne yapacağım, sana mı bırakacağım çocukları?
Vermem çocuklarımı sana, hayatta vermem. Hakim de vermez zaten.
Bekle vermez. Biri ana çocuğu el kadar, öbürü de Murat zaten senin çocuğun değil. İkisi de benim çocuğum.
Mukaddes Hanım yavaş.
Karışma sen.
Murat benim çocuğum, hayatta vermem onu sana, onu da vermem.
Nüfus kağıdına geçirip onlara baktın besledin diye onları sahiplenemezsin. İkisi de benim çocuğum oluyor.
Mukaddes bak çok konuşma, çok fena olacak.
Ya susun, çocuk duyacak.
Vallahi ne olursa olsun umurumda bile değil. Murat! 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 Gel buraya, gel. Yürü, yürü. Çabuk, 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 çabuk.
Ya yavaş Allah aşkına, çocuğu korkutuyorsun.
Mukaddes bırak çocuklarımı.
Rahmi çekil önümden. Vallahi salarım babasının üstüne. Salih'i bir telefonuma bakar, anladın mı? Çekil.
Eyvah, eyvah Mukaddes Hanım.
Murat evladım bak. Oğlum. Sen dinleme anneni, tamam mı? Dinleme. Sen benim oğlumsun vallahi. Şaka yapıyor anne, şaka yapıyor.
Vallahi olay çıkarım, rezil rüsva ederim seni burada. Hoş siz alışkınsınız böyle şeylere ama. Çekil!
Bana bak Mukaddes.
Rahmi ne olur, tamam.
Yürü.
Git sen dur. Rahmi dur.
Ne yapacağım ben şimdi Meryem abla, ha? Ne yapacağım?
Sen kalk git hadi peşinden. Evde konuşun, anlaşın.
Nesiyle konuşacağım ben bu kadının? Baksana gider ayak çocuğumu da üzdü. Yok, ben kararımı verdim. Boşanacağım, kesin boşanacağım. Vallahi billahi boşanacağım.
Büyütme Rahmi. İki çocukla ortalarda ne yaparsınız? Bakma bunun böyle esip gürlediğine. Kabahatini örtmek için böyle yapıyor, tamam mı? Biraz sonra yelkenleri suya iner.
Murat duydu değil mi onun dediklerini?
Hadi sen git. Git Rahmi. Evde sakin sakin konuşun, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.